Elektrik akımı ve maddesel değişim. Diğer bir ismiyle elektroliz. Bu dersimizde elektrolize giriş yapacağız. Yaklaşık olarak 3 derste bitireceğim elektrolizi. Çünkü çok fazla soru çözümü yapacağım. Normalde 3 derslik bir konu değil. Ama soru çeşitlerimiz var. Onları gösterme adına biraz dersi uzatacağım. Nedir elektroliz? Şöyle bir tanımımız var. Elektrik enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürürken elektrokimyasal hücreye elektrolit hücre denir. Yani elektroliz hücresi. Elektrolit hücrede gerçekleşen olay ise elektroliz denir diyor. Olay neymiş? Elektrik enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürmeymiş. Mesela biz daha önce ne yapmıştık? Kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine döndürmüştük. Bu kez tam tersini uyguluyoruz. Peki elektrik enerjisini kimyasal enerjiye dönüştüreceksek bu kez devremizde ne olması lazım? Bir elektrik enerjisi sağlayacak üreteç olması lazım, öyle değil mi? Bizim elektrolizimizde ne varmış? Devreye bağlanan bir üreteç varmış. Bu üreteci bağlarken üreticinin artı kutbunu anota, eksi kutbunu ise katoda bağlıyoruz. Bak bu da çok önemli. Sana bir tane hücre verdiğinde anot ve katodu belirlerken ne yapacakmışsın? Şu kutuplara bakacakmışsın. Bak şurayı hatırlarsın fizik dersinin. Büyük çizgi artı kutup demek. Tamam mı? Şurası artı kutup. Küçük çizgi ise eksi kutup demek. Artı kutbun olduğu yer anot olacak. Eksi kutbun olduğu yer ise katot olacak. Tamam. Şimdi bunu biraz daha örneklendirelim. Mesela bizim bir galvanik hücremizden bahsedelim. Galvanik hücre dediğimiz istemli hücre. Baktığınız zaman magnezyumla gümüşten yapılmış bir galvanik hücre var burada. Yükseltgenme yarı tepkimelerine vermiş. Hangisi anottur? Yükseltgenme potansiyeli yüksek olan anottur. Yani bu anot. Diğeri de katot olacak. Katot olacağından dolayı bunu ters çevirmen lazım. Çünkü katotta indirgenme olur. Ve net tepkime böyle yazdın. Şimdi bu net tepkimede ne kadar elektrik enerjisi üretiyorsun? 3.2 volt elektrik enerjisi üretiyorsun. Tamam, çünkü E pilim 3.2. İşte sen bunu tersine çevirmek istersin. Normalde hani magnezyum yükseltgenme basamağı yüksek olduğundan dolayı o yükseltgendi, gümüş indirgendi ya. Normali bu, istemli. Ama bunun tam tersini yapmak istersen, tam tersine istemsiz, tam tersini yapmak için dışarıdan elektrik vermen gerekiyor. İşte tam tersini gerçekleştirmek için dışarıdan vermen gereken elektrik enerjisine elektroliz deniyor. O vermen gereken enerji şu 3.2'den büyük olması lazım. Tamam mı? Tekrar tekrar söylüyorum. Galvanik hücrelerimizi tam tersine çevirmek için dışarıdan verilen enerjiye biz elektroliz diyoruz. Elektroliz etme diyoruz. Bu da şundan 3.2'den daha büyük bir değer olacak. Şimdi galvanik hücre ile elektrolit hücre arasındaki farklar ne peki? Galvanik hücre istemli, yani kendiliğinden gerçekleşen tepkimelerdi ki egzotermikti. Elektrik enerjisi üretiyordun. Aktifliği fazla olan elementte oluşturan elektrot anottu. Elektrolit hücre ise istemsiz, dışarıdan müdahaleyle yani elektrik enerjisiyle gerçekleştiriyorsun. Bu yüzden elektrik enerjisi harcanıyor ve kimyasal enerjiye dönüşüyor. Aktifliği az olan elementlerin oluşturulan elektrot da anottur diyoruz. Bu da bunlar arasındaki fark.
Çok kısa bak anlatımı geçeyim ama birden farklı soru tiplerine gireceğim. Hocam buradan buraya nasıl geçtiniz, daldan dala mı atladınız deme. Aslında şu cümlelerden çıkaracağım onlara. Dikkatli dinle. Kırmızı harfle yazdım. Şuna iyi bak. Elektrolizde elektrolitte bulunan bütün iyonlar yükseltgenme veya indirgenme eğilimine göre sıralanır diyor. Tamam mı? Mesela şöyle elinde bir elektroliz kabı varsa burada toplanacak gazlar yükseltgenme ve indirgenme eğilimlerine göre toplanır diyor. Tamam mı? Türkçesi bu. Anotta yükseltgenme eğilimi en büyük olan anyon ilk önce, katotta ise indirgenme eğilimi en yüksek olan katyon çıkar. Bak tekrar söylüyorum. Burası çok önemli. Bizim elektrolit hücremizde, elektroliz hücremizde şurası anot olsun. Tamam mı? Şöyle artı kutup bağladığım yer anot oluyordu. Anotta her zaman yükseltgenme olur. Bu net. Galvanik hücrede de bahsettik. Anotta yükseltgenme olur. Yükseltgenmenin olduğu yerde. Ama burada ne yükseltgeniyor biliyor musun? Burada bizim anyonlarımız yükseltgeniyor. Yani eksi yüklü olanlarımız yükseltgeniyor. Mesela klor olsun. Klor eksi yüklü yükseltgenmesi ne demek? Klor sıfıra gelmesi. Katotta ise artı yükler indirgeniyor. Mesela K artı. Bu indirgenmesi demek ne demek? K sıfıra gelmesi, artı birden sıfıra indi. Dikkat edeceğin olay burada bu. Şimdi örneklerde zaten bunu daha da pekiştireceğiz. Örneklerimize geçelim. Birinci soruya baktığın zaman yukarıdaki sisteme üreteçten 1.2 voltluk elektrik akımı uygulanmaktadır diyor. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi normalde baktığında ne yapmış bizim çinkomuz? Yükseltgenmiş, bakırımıza indirgenmiş ve standart pil potansiyelimiz de 1.10 volt. Sen dışarıdan buna 1.2 voltluk bir enerji uygularsan bu sistem tersine döner. Ne olur o zaman? Elektroliz olur işte. Sistemi tersine, yani istemliği istemsize döndürmeye biz ne diyorduk? Elektroliz diyorduk. Tersine döndürerek tekrardan tepkimemi yazayım. Şuradan bakır katı halde, tamam mı? Artı çinko iyon halinde tersine çevirdim ya bunu. Şöyle tepkimem çift iyonlu olacak. Çinko katı halde, bakır iyon halinde. Tamam mı? Yazdık bunu böyle. Soruyu cevaplayalım. Tuz köprüsünde anyonlar Zn elektrotun olduğu kaba göçer. Şimdi anyonlar nereye göçer? Şuradaki yeni yazdığımız tepkimeye göre yorumlayacağız. Zn elektrodun olduğu yer nerede? Şurası, şu MN'yi Zn olarak düzelt, tamam mı? Şurası Zn. Zn elektrodun olduğu yer şurası. Şimdi birinci kapta ne oluyor bizim? Artı iyonlarımız katı hale geliyor. Yani artı iyon miktarımız azalıyor. Artı iyon miktarımız azaldığından dolayı ne olacak? Tekrardan yük denkliğinin olabilmesi için buraya anyonlar değil de katyonların gelmesi lazım. Bu yüzden bir yanlış. Geçelim 2'ye.
Dış devrede elektronlar bakır elektrottan çinko elektrota doğru akar demiş. Şimdi bunda ne diyeceğiz? Her zaman anottan katoda doğru akar. Anotta elektroliz devresi olduğundan dolayı burada bakır tepkimeyi ters çevirdik. Gördüğün gibi bu yükseltgenmenin olduğu yer bizim için anottur. Anottan katoda doğru, yani Cu'dan Zn'ye doğru akar. Doğru. Zamanla çinko miktarı, çinko katısının miktarı artar diyor. Bu doğru mu? Şimdi baktığın zaman çinko iyonları ne oluyor? Çinko katısına evriliyor. Yani burada bir iyon azalıp katının artması söz konusu. Bu da doğru. 2 ve 3'e doğru diyoruz. Olay bu işte. İkinci ve üçüncü soruya çok dikkat etmeni istiyorum. Çünkü aynı soru gibi görünse de çok farklı sorular. Sadece tek kelime soruyu komple değiştirecek. Tamam mı? O yüzden ikisini arda arda koydum. Şimdi 2'yi dikkatli izle. Yukarıdaki elektroliz kabında AlCl3 ve MgCl2 eriyikleri elektroliz edilmektedir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Eriyik ne demek? Eriyik iyonik maddelerin, yani iyonik bağlı bileşiklerin sıvı hallerine eriyik denir. Mesela ergimiş de denir. Tamam mı? Sıvı halleri. MgCl2 sıvı hali gibi düşüncesini. Eriyikle sıvı aynı şey. Başka bir şey yok. Hangileri doğrudur diyor. Anotta ilk önce Mg katısı toplanır. Şimdi anot hangisi, katot hangisi onu bulalım. Daha sonra hangi madde toplanır ona bakalım. Artı kutbun üreticinin artı kısmının bağlandığı yere biz anot diyorduk bak. Artı nerede? Burada. Yani sol tarafımız anot. Birinci elektrotumuz anot. İkinci elektrotumuz da doğal olarak ne oldu? Katot. Peki ne demiştik? Hani kırmızı yazılı bir yer vardı ya. Orada ne diyordu? Anotta yükseltgenme potansiyeli yüksek olan anyonlar yükseltgenir. Bak anyonlar yükseltgenir. Şunu bir iyonlarına ayrıştıralım. Al 3 artı ile Cl eksi iyonudur. Bu da Mg 2 artı ile Cl eksi iyonudur. Öyle değil mi? Neymiş? Anotta anyonlar yükseliyor. Anyon olan hangisi var? Klor var. Klor. Yükseltgendiği zaman hani bu oda koşulları. Oda koşulları olduğundan dolayı klor oda koşullarında gaz halindedir. Yükseltgenerek Cl iyonları Cl2 gazına dönüşür. Tamam mı? Çünkü oda koşullarında hani klor sodyum gibi değil ki tek atom halde bulunsun. Moleküler halde bulunur. O yüzden böyle yazdım. Şimdi sağ taraftaki klor var. Solda da tek klor var. Eşitlik sağlanabilmesi için buraya 2 yazdım. 2'ye 2 oldu. Sonra yük denkliğini sağlamam lazım. Solun yükü eksi 2.
Sağın yükünün de eksik olması için 2 elektron yazdım. İşte bu bizim için anot tepkimesi. Anot. Ne yaptı? Anyonlar yükseltgendi. O yüzden birinci elektrotta yani anotta Cl2 gazı çıkması lazım. Katota bakalım. Katotta ise katyonlar indirgenecek. İki tane katyon var. Farklı bir renkte alayım da bunları. Bak elimde iki tane katyon var. Al ve Mg. Hangisi indirgenecek önce? Olay şu. İndirgenme potansiyeli en yüksek olan, yani aktifliği daha az olan bizim için indirgenecek. Baktığın zaman magnezyum elektron verme eğilimi yani aktifliği alüminyumdan daha fazla. Pasif olan hangisi? Magnezyuma göre alüminyum. O yüzden alüminyum indirgenecek. Ben katot tepkimemi de alüminyuma göre yazacağım. Alüminyum indiriyorum. Ne olur? Alüminyum katı hale gelir, öyle değil mi? Artı 3. Şuraya 3 elektron eklersem artık tepkimem de denk olur. İşte bu benim nedir? Katot tepkimemdir. Katot. Anot ilk önce Mg katısı toplanır. Hayır. Anotta Cl2 gazı toplanır. Katotta ise Al katısı toplanır. Birinci elektrot anottur. Doğru. Cevap yalnız 3 C şıkkı. Anlaştık mı? Geçiyorum bak. Çok dikkat et şu eriyikler ifadesine. Geldim 3. soruya. Şuraları bir temizleyelim. Hop. Bir de çay alabilir miyim? Şimdi 3. soruya bak. Aynı düzenek gibi görünüyor. Ama burada bir farklılık var. Yukarıdaki elektroliz kabında AlCl3 ve MgCl2 sulu çözeltileri elektroliz ediliyor. Bak ne yazıyor şurada? Eriyik yazmıyor. Sulu çözelti yazıyor. Sulu çözelti diyorsa yani şu iki bileşiğin yanında bir de H2O mu vardır benim? İşte bunu da düşüneceğim artık. Buna göre hangileri doğrudur? Önce anotla katodu belirleyelim. Artı kutbun olduğu yer anot olurdu. Artı kutup bura olduğundan dolayı burası anot. Burası ise katot. Tamam. Anotta anyonlar yükseltgenir. Anyonları bir tespit edelim. Yani şunları bir iyonlarına ayrıştıralım. Alüminyum Al3 artıyla Cl eksi. Mg'yi de ayrıştırıyorum. Mg artı 2 ile Cl eksi. Bak bunu farklı bir renkte yazacağım. Su çözelti dediğinden dolayı ortamda su da olacak. Su da nedir? H artı ile OH eksidir değil mi? Bak, gördün mü? Buraya dikkat edeceksin. Temizliyorum yine şuraları. Hop tamam.
Öncelikle katottan demiş. Katottan başlayalım. Katotta ilk önce H2 gazı demiş. Katotta artı yüklü yani katyonlar indirgenir. Tamam mı? Katyonlar indirgecek. Katyon olanlar hangisi? Katyon olanları bir seçelim. Katyon bak şu katyon, artı yüklüler katyondur. Bu katyon, bir de bu katyon. Sonra bunlardan birisi yükseltgenecek. Peki nasıl yükseltgeniyordu? İndirgenme potansiyeli en yüksek olan yani aktifliği en düşük olan ilk başta oluyordu. İndirgeniyordu. Aktifliği en düşük olan hangisi? H2 gazı. Baktığın zaman bak şu elektron verme eğilimlerinden faydalandım. Elektron verme eğilimi demek aktiflik demek. Aktifliği fazla olan magnezyum, sonra alüminyum, sonra da H2. Diğerlerine bakmıyorum. Çünkü ben katyonlara bakacağım. Ne olacakmış o zaman? H2'm daha pasif olduğundan dolayı hidrojen iyonum benim elektron alarak, tamam mı? Ne yapacak? H2'ye indirgeyecek. Bak artı 1'den 0'a indirgendi. 2 olduğundan şuraları 2 yazdım. Tepkim denk oldu. Bu benim için ne oldu? Katot tepkimesi. Katot. Sonra hidrojenden sonra magnezyum, ardından ise alüminyum gelecek. Önce H2 sonra alüminyum demiş. Ha pardon. Alüminyum geliyor magnezyumdan önce. H2 sonra alüminyum ardından magnezyum. O zaman bir doğru. Tamam mı? Şu şekilde. İşin pratiğini de söyleyeyim sana bu arada. Katyonlarda indirgenme oluyor ya. Katotta şu iki ortak noktayı bulacaksın. Katotta bu sıralamaya göre olur. Anotta ise bu sıralamaya göre çıkış olur. Gelelim anota. Anotta ise yükseltgenme olduğundan dolayı yükseltgenme eğilimi en fazla olan anyon önce yükseltgenir. Bakıyorsun hangisi yükseltgenme eğilimi daha fazla? Klorunki. O yüzden klor yükseltgenecek. Yani Cl2 olacak. Sıfırdan eksi 1'den 0'a geldi gördüğün gibi. Şuraya 2 yazdın. 2 elektron yazdın. Bu da bizim için anot tepkimesi oldu. Anotta önce Cl2 gazı çıkar diyor. Doğru. Elektronlar birinci elektrottan ikinci elektrota doğru akardı. Elektronlar her zaman anottan katoda doğru akar. 1'den 2'ye doğru akar. Bu da doğru. Cevap 1, 2, 3 E şıkkı. Sulu çözelti olması nasıl değiştirdi? Gördün mü? Eğer OH'lı bir şey varsa önce o çıkıyor. Sonra da söyleyelim buradayken oksijen gazı çıkar. OH'ın olduğu anyon yükseltgeniyorsa ne gazı çıkarmış? Oksijen gazı çıkarmış. Gelelim dördüncü soruya. Sorular güzel. Farklı sorular koymaya çalıştım. Mantığını kavramışımdır umarım. Kavramadıysam bir daha dinle anlattığım yeri. Zaten birkaç ders boyunca sürekli aynı şeyleri söyleyeceğim. Yukarıda verilen kapta KNO3 ve AgNO3 tuzlarına ait sulu çözelti. Bak soruyu çok dikkatli oku. Sulu çözelti mi diyor, sıvı mı diyor. Sulu çözelti dedi. Elektroliz edildiğinde katotta toplanan maddeler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Hangi sırayla toplanmıştır diyor. Artı yükün olduğu yer anot. Eksi yükün olduğu yer ise katottu.
Tamam mı? Şimdi öncelikle şuna bir iyonlarını ayrıştıralım. K artı NO3 eksi Ag artı NO3 eksi, bir daha yazayım neyse. NO3 eksi sulu çözelti dediğinden dolayı bir dilimde ne olacak? H2O yani suyum olacak. H2O da H ile OH eksi şekliyle ayrışır mı? Tamam. Sonra diyor ki katotta toplanan madde. Katotta katyonlar indirgenir. İndirgenme potansiyeli yüksek olan en önce indirgenir. Şimdi katyonları seç. Şu katyon, şu katyon, şu katyon. İndirgenme potansiyeli en yüksek olan hangisi? Yani aktifliği en düşük olan şu mu? Gümüş. O zaman önce gümüş toplanacak. Ag. Hani yükseltgenmesi en büyük olan K, sonra hidrojen, sonra gümüş demiş. İndirgenmesi de bunun tam tersidir o zaman. İndirgenmesi en yüksek olan hangisi? Gümüştür. Ardına hidrojen gazı çıkacak. Daha sonra ise potasyum. Bir diğer ifadeyle kısa yolunu da gösteriyorum sana. Artıyla, pardon, şu katyonla anyonun birleştiği noktayı al. Önce bu taraf çıkacaktır. Anotta, katotta ise önce bu taraf çıkacaktır. Bu sıralamaya göre gidecektir. Tamam, bu da pratik yöntemde. Dördüncü soruyu da çözdük. Hangi şık oluyor o zaman? AGH2K, A şıkkı. Gelelim beşinci soruya. Erimiş halde XBR ve YBR tuzları aynı kapta elektroliz yapıldığında katotta önce Y katısı. Bu tuzların sulu çözeltisi aynı kapta elektroliz edildiğinde ise katotta önce H2 gazı çıkmaktadır. Buna göre X, Y ve H'ın aktiflik karşılaştırmaları hangisinde doğru verilmiştir diyor. Ne yapacağız burada? Şuraları bir temizleyelim. Öncelikle erimiş halde dediğine göre sıvı halde bunlar. Sıvı halde bunları aldığım zaman ne vardır? X artı iyonu ile Y artı iyonu vardır, öyle değil mi? Katotta katyonlar indirgenir. Yani en pasif olan en önce toplanırdı. Öyle değil mi? Katotta en önce hangisi çıkmış? Y çıkmış. Demek ki en pasif olan Y bu ikisi arasında. X'in yükseltgenme basamağı Y'den daha fazladır. X daha aktiftir. Buradan bunu bulduk. Devam et. Bunların sulu çözeltileri aynı kapta elektroliz edildiğinde, bak bu kez de sulu çözeltiden alıyorum. Sulu çözeltileri dediğimde X iyonu gelir, Y iyonu gelir, sudan da H iyonu gelir. Artık sulu çözelti çünkü. Önce en pasif olan katyon toplanır. En pasif olan hangisi o zaman? Hidrojen gazı çıktığına göre hidrojen gazı en pasif. Y'den de pasif. Sıralamayı yaptık aslında. X, Y, H2. Nerede var? B şıkkında var. Evet, elektrolize böylelikle bir giriş yaptık. Dersi burada sonlandırıyorum. Diğer derste hesaplama kısımlarına başlayacağım. Bayağı da soru çözeceğim. Haberin olsun. Diğer dersi sakın kaçırma. Şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.